Jeopolitik risklerin arttığı bu dönemde hem içeride hem de küresel tarafta mevcut ekonomik koşullar ve atılan adımlar acaba hangi enstrümanları daha çok ön plana çıkarıyor? Hangileri daha dirençli? Jeopolitik risklerin arttığı bu dönemde yatırımcılar nelere dikkat etmeli?
Biraz geriye gitmek istiyorum aslında. Cuma günü, geçtiğimiz hafta Cuma günü İran'ın ilk İsrail'e yapmış olduğu misillemenin ardından gelen satışlarda aslında biraz sadece jeopolitik riskler ön plana çıkmış gibi bir algı yaratıldı. Ama aslında durum çok da öyle değildi. Sadece burada İran-İsrail arasındaki misilleme şu an tabii ki savaş tarafını, jeopolitik tarafını ya da uluslararası ilişkiler tarafını değerlendirmeyeceğiz. Piyasa tarafını değerlendireceğiz ama orası biraz soğuk savaş gibi karşılıklı ufak ve bildirimli misillemelerle devam ediyor. Satışların ardında kalan neden, ardında yatan nedenlerden biri aslında Amerika'da enflasyon verisinin beklentilerin üstünde gelmesi, yeniden yapışkan enflasyon riskinin ön plana çıkması ve bunun akabinde Powell'ın faizlerin önümüzdeki dönemde uzun süre yüksek kalabileceğine dair açıklamalarıydı. Powell ardından diğer bölgesel Fed başkanlarından benzer açıklamalar geldi hafta içerisinde. Dolayısıyla farklı birkaç parametre var piyasada varlık fiyatlarında etkili olan şu an itibariyle. Şimdi savaş tarafıyla başlayacak olursam, daha doğrusu savaş demeyelim, burası bir çatışma ortamı şu anda. Çünkü savaşı konuşuyor olsak e, onu zaten konuşacak olduğumuzda bütün varlık fiyatlamaları hem e, içeride makro de- dengelerle değişeceği için çok daha farklı bir senaryo olur. Çatışmalar ekseninde konuşacak olursak önümüzdeki dönemde e, Amerika'nın desteğini almayan bir İsrail'in doğrudan hani bu çatışmayı derinleştirme ihtimali yok. Amerika'nın böyle bir ortamda bu çatışmaya destek vermesinin de biraz daha ambargolar üzerinden sınırlı kalmasını ya da işte daha uzak, çekimser kalmasını bekleyebiliriz Amerika'nın. Çünkü Kasım ayında seçimler var. Seçim ortamında Biden'ın böyle bir riski almak isteyeceğini çok da düşünmüyoruz ki. Diğer taraftan işte L N G tarafında Kızıldeniz'de durma noktasına geldi. Tedarik zinciri tarafında aksamalar yeniden ön planda. Petrol fiyatları küresel enflasyonu tehdit etmeye devam ediyor. Böyle bir ortamda kimsenin çok da bu çatışmanın derinleşmesini isteyeceğini düşünmüyorum. Bunlar daha uluslararası mesaj şeklinde niteliğinde kalabilir. Ee, önümüzdeki döneme dair, şimdi burada bu gerilimin önümüzdeki birkaç ay daha devam ettiğini görebiliriz. Karşılıklı İsrail'den işte yeniden bir misilleme e, gelir mi gelmez mi, İran buna karşılık verir mi? İki tarafta da e, bunlar piyasa üzerinde volatil etki olmaya devam edecek. Ama günün sonunda aslında varlık fiyatlarını belirleyecek olan merkez bankalarının politikaları olacak. Savaş tarafını bir kenara bırakırsak aslında e, benim zaten çok uzun zamandır beklentim Amerika'da e, hem istihdam tarafındaki o güçlü seyir hem de enflasyonun özellikle hizmetler kaleminden geliyor olması, ki hizmetler kalemi enflasyonun daha yapışkan kaldığı alanlardan biridir. E, Bu nedenle önümüzdeki dönemde eğer küresel yeni bir daha önce yaşadığımız bankacılık krizi gibi bir e, bankaları hedef alan ya da finansal piyasaları hedef alan, ki burada özellikle kaldıraçlı pozisyonlar piyasa içerisinde e, önümüzdeki dönemde de bir risk yaratabilecek etkenler arasında. Bunların izin verdiği senaryoda enflasyonla mücadele için ben faizlerin yüksek kalmaya devam etmesini ve e, tek bir faiz indirimi bekliyorum önümüzdeki döneme dair iki bin yirmi dördün son çeyreğinde olmak üzere. Bu senaryoda
Fed tarafından değil mi?
Evet, kesinlikle tek bir faiz indirimiyle birlikte önümüzdeki dönemdeki bu çatışma sonrasında dolar endeksinin aslında hem, e, gerilimin artması Orta Doğu'da hem de guvernörlerin açıklamalarından sonra yüz altıya gelen bir dolar endeksi var. Daha güçlü bir dolar görme ihtimalimiz var. E, diğer yandan Amerikan tahvillerine baktığımızda jeopolitik, e, risklerin arttığı ortamlarda en güvenli varlık Amerikan tahvilleri olarak ön plana çıkıyor. Bunların ön planda kalma ihtimali var. Bir de bütün dünyayı aslında ilgilendiren konulardan biri şu an, e, Fed ve E C B bir ayrışmaya gidiyor. E, Fed'in önümüzdeki dönemde faizleri yüksek tutmaya devam etmesini beklerken Lagarde'ın aslında hafta içindeki faizleri çok büyük bir aksilik olmazsa indirebileceklerine yönelik beklentilerini ve, e, bu yönde mesajlar verdiğini gördük. Bu çok uzun zamandır gördüğümüz bir durum değil aslında Fed E C B ayrışması. Dolayısıyla burada Euro dolar paritesi tarafında aşağı yönlü bir hareket görme ihtimalimiz var. Şimdi saymış olduğunuz, e, değişkenlere geldiğimizde bu tarz dönemlerde ne ön plana çıkıyor güvenli varlık olarak? Altın bunlardan biri ki faiz indiriminin konuşulması halinde, yani faizlerin yüksek faizlere rağmen bu kadar değer kazanan bir altın varken faizlerin önümüzdeki dönemde indirilmeye başlamasıyla, e, daha da değer kazanabilecek bir altın olduğundan bahsedebiliriz. Gümüş tarafı keza aynı şekilde kıymetli metaller içerisinde. Amerikan tahvillerinden bahsetmiştik. Diğer yandan para birimi olarak aslında İsviçre frangını örnek verebiliriz. Japon yenini örnek verebiliriz. Bunlar daha, e, risk ortamlarında güvenli varlık olarak ön plana çıkan varlıklar olarak değerlendirilebilir.